Sare, anne sana bir şey mi almış, oyuncak mı almış?
Öyle kaldı.
Aa, gel bakalım açalım onu beraber gel.
Tamam. Onu ben
Gel, gel burada masada açalım.
aç aç.
Sare, anne sana oyuncak mı almış?
Evet. Çok sevdim.
Çocuklar, annesi Sare'ye oyuncak almış. Bakalım ne varmış burada.
Aç açayım.
Dur. Dur açacağız onu şimdi Sare. Ne var orada?
Mommy.
Barbie mi?
Tuvaleti yap.
Ne var orada başka? Böyle böyle bakalım ona.
Tuvaleti. Bak tuvaleti.
Aa, tuvaleti var. Barbie var. Başka nesi var? Aynası var. Bu ne Sare?
Bu yatak.
Yatak mı?
Şey, iyi.
Ha, evet yatağı var. Evet banyosu var. Bir de lavabosu var.
Bu.
Aa, çok güzel kız.
Açayım bunu.
Açalım tamam hadi. Aç bakayım, sen açabiliyor musun?
Açamıyorum. Açıyorum.
Açamıyor mu? Yırtmaya çalış oradan. Kız öyle olmaz. <laughs> Dur ben sana yardım edeyim dur.
Ama çok büyük o.
Dur, çok büyük.
Bir ayak.
Beraber yapalım. Ben biraz yardım ettim. Aç bakayım Sare. Çek onu oradan böyle. Böyle. Evet. Sare açması da zormuş. Aç bakayım çek. Hadi sen güçlü kızsın. Buradan. Buradan açabilirsin evet. Çek. Çek bakayım. Hop. Çek orayı. Çek. Aa evet. Şimdi al onları tek tek. Al bakalım o neymiş? Al. Sare. <laughs> Çok güzel. Bakayım göster bakayım bana Barbie'yi. Barbie'nin yüzünü göster bakayım. Göremedim ki. Aa evet güzelmiş değil mi? Tamam. Aç bunları. Daha da aç. Böyle, bunu çek böyle aşağıya. Evet. O ne? Bunu da al. Bunu da al. Hop, ben şimdi yardım edeceğim sana. Bak burada Sare şeyi de varmış. Aa küveti varmış Sare. Banyo yapacak onda değil mi?
Ama böyle olmuyor.
Evet. O ne? Onu da çıkar. Aa o da klozeti değil mi Sare? Aa bakalım neymiş bunun markası? Goki Day. Banyo ve yatak odası bu Sare. Sare. <laughs> Sare. Sare. Bakalım bunları böyle güzel güzel şey yapalım. Bak bu tuvaleti. Bu yatağı. Dur şunu kuralım bak Sare. Bu neyi biliyor musun? Bu böyle yapılıyor. Bunu takalım. Evet. Sare. Bak şöyle yapalım. Bak Sare dur. Dur. Dur kızım.
Böyle yapalım bence. Çocuklar da görsün. Bak bu lavabosu. Bu mutfak diyorum. <laughs> Bu banyo. Burası banyo. Bak tuvaleti. Bu yatağı. Bu da yatak odası. Evet. Bunu da önüne koy Sare. Onu önüne koy. Evet. Çok güzel bence Sare.
Sanki sanki burası.
Çok güzel değil mi kızım?
İstemiyoruz. Hayır.
Efendim? Bu yatağına yatır bakayım, sığıyor mu yatağına? Yatağı küçük sanki biraz. <laughs> Sare ne yaptı? Tak kafasını yerine.
Çok ağır baba.
Tak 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 yerine.
Çok ağır bu.
Ağır mı? Yok canım, ne ağır, tak. Kız kopardın kafasını.
Çok ağır yapamıyor.
Tamam kız. Sare şimdi neleri var oyuncakların, neleri varmış Barbie'nin, söyle bakayım bana. Ha?
Yatak odası.
Yatak odası.
Var.
O ne? Tuvaleti. Evet, klozeti.
Ama bu biri bitmiş.
Ha? Ne olmuş?
Biri bitmiş.
Pili mi? Onun pili yok Sare. Pilli çalışmıyor ki o.
Ama bunu yaptık.
O Sare bebeğine bir isim vereceğim mi?
Ama bu.
Ha? Sare şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Aa, sus var, yine yaptı.
Ne yapıyorsun?
Bunu var yap.
Üstünü mü çıkartıyorsun? Banyoya mı sokacaksın? Banyo yaparken üstümüzü çıkartıyoruz değil mi? Evet. Sok banyoya hadi. Ha. Tamam. Banyo mu yaptıracağım ben? Su mu döküyorsun? Döktün mü suyu? Tamam. Aa. Oturt onu banyoya Sare. Otursun banyoya. Aferin. Bırak bakayım nasıl kendi durabiliyor mu? Aferin sana Sare. Çok güzel. Yıka onu şimdi. Yıka, bıcı bıcı yap ona.
Ama köpük yok onun.
Köpüksüz yıka bu seferlik, olur mu? Sonra köpüklü yıkarız, tamam mı?
Ama köpük yok.
Ha?
Köpük almamış anne.
Köpük almamış mı anne?
Ama köpük.
Hmm. Köpük var mı orada resim? Bakayım, köpük resmi yok orada. Sare. Sare tamam hadi, üşüdü bak, üşüdü bebeğin, üşüdü. Giydir onu bence. Üşüdü orada. Banyoyu bitir. Mis koktu mu? Mis oldu mu?
Ne kokuyor?
Mis mi kokuyor? Tamam, temiz oldu ya. Evet. Tamam. Şunlar ama ben göremiyorum güzel Sare. Çocuklar da göremeyecekler. Bak. Bunu da böyle. Bunu da böyle. Evet. Bunu da böyle. Bunu da böyle.
Nasıl?
Evet. O da yatağı değil mi?
Ben yapayım. Hadi.
Tamam giydir hadi, üşüyecek bak, üşüyecek artık. Sare. Bebeği giydirmen gerekiyor.
Yapamıyorum. Sen
Nasıl yapamıyor? Nasıl çıkardın? Nasıl çıkar?
yapamıyorum abi.
Yapabilirsin Sare.
Ay ben yaptım.
Banyo yaptırdın. Tamam, ben sana yardım edeyim o zaman.
Ay yap.
Ben sana yardım.
Ama baba ben. Bir de bak küçük abi soruyoruz.
Ay Sare çekiyor muymuş bu?
Bye.
Evet giydirdik değil mi onu? Sare banyo yaptıktan sonra ne olur? Uyunur değil mi? Evet bak sen de onu yatırıyorsun. Ama yatağa sığmıyor sanki Sare.
Küçük mü?
Küçük mü olmuş yatak?
Aa.
Hmm. Tamam olsun, şöyle yap bence. Bak koy. Böyle uyuyabilir. Böyle. Hı.
Ya.
Böyle olabilir bak. Yatır. Tamam bırak. Öyle uyuyabilir evet Sare. Beğendin mi oyuncağını?
Sıfır sıfır ya.
Annene teşekkür ettin mi?
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Baba
Gayet güzel güzel oynama, kaybetme onları, tamam mı?
Tamam.
Kırma onları.
Hmm.
Aynası var ama ayna koyulmuyor.
Ayna görünmüyor mu?
O çocuklar kıramıyor.
Çocuklar göremiyor mu? Sare say bakayım şimdi nelerin varmış?
1, 2, 3,
Hayır, sayı olarak değil. Yani ne var orada, onları bize tanıtır mısın?
3.
Yatak.
Yatak.
Sonra?
Banyo.
Evet.
Eller yıkıyor.
Elleri yıkıyorsun. Evet.
Saat 2 yapıyor.
Tuvaletini yapıyorsun. O ne?
Ayna.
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 Bu?
Oturuyor.
O?
Oturuyor.
Tabure değil mi?
Aa, ne oldu?
Yine mi kafası koptu Sare?
Ya. Ay öyle ben pişiyorum.
Uyuyacak mı Sare? Uykusu mu geldi? Ha? Tamam uyut onu hadi.
Sus uyut bir
Hadi ninni söyle onu da uyusun Sare.
Biraz aynamı uzatmıyor.
Tamam olsun. Nasıl istiyorsan öyle yap. Dekoru kendi istediğin gibi yapabilirsin Sare.
Öyle.
Bakayım. Ha, orada mı oturacak? Ha. Ama orada oturamaz ki, düşer bence. Bak düştü.
Ama sanki çocuk oldu.
Böyle dursa daha iyi Sare. Bak böyle daha iyi.
Ama öyle yatıyor.
Böyle otursun. Bak buradan aynayı görebilir bence.
Ama o çok uzattı.
Yani böyle fena olmadı. Yine diğerinden daha iyi oldu Sare.
Ama çok uzak oldu. Böyle otur.
Çok uz. Tamam, burada başka bir arkadaşı gelirse oturur değil mi? Ha?
Çocuk hayatı.
Küçük kardeşim.
Bunu yatsın, bu da böyle yatsın, bu da iyi.
Tamam. Tamam.
Ama böyle uzanmıyor galiba.
Ay biz kardeşi seviyoruz.
Evet, çok güzel Sare.
Benim kardeşim geldi. Şöyle, şöyle.
<laughs> Tamam Sare, hadi bay bay yapalım mı?
Bay bay.
Oyuncaklarını güzel saklama, tamam mı? Sare ne diyorduk?
Bay bay.
Çocuklar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalıma unutmayın çocuklar.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalıma unutmayın.
Tamam, bay bay.
Bay bay.